Başkanlarıma, kıymetli muhtarlarıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Başta iktidarımızla, sonra da genel başkanımızla ilgili sayısız içeride ve dışarıda kurulan kumpaslara rağmen bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmıyorsunuz. Ailemizi her geçen gün sizlerin gayreti ve yardımıyla büyüterek devam ediyoruz. Sağ olun, var olun ve ben sözü e, kıymetli vekilime bırakacağım. Buyurun Sayın Vekilim.
Evet, teşekkür ederim. Böyle oturarak sohbet etmemizde bir mahsur yok değil mi? Sesimi duyururum Allah'ın izniyle. O konuda rahat olalım. beş altı gündür bölgeyi dolaşıyorum kıymetli kardeşlerim. Ee, tabii sizde benim özel bir bağım var. Ee, belediye başkanlığı dönemimden başlayan e, çok yakın bir bağımız var Selimiye'mizle. Ee, bizim kıymetlimiz. Bugün de teşrif ettiniz buraya. Ee, hakikaten çok mutlu oldum, çok onurlandım. Hepinizin ayağına sağlık, Allah razı olsun diyorum. Çünkü bu günler bizim birlik beraberlik içinde olmamızı gerektiren günler. Ve bu motivasyonu da gittiğim her yerde görüyorum. Tabii burada da bunun fazlasını gördüm. Ee, o yüzden de hepinize öncelikle şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli kardeşim, e, kardeşlerim, e, geçen hafta itibariyle Ula'da bir toplantı yaptık. Önce İl Danışma Kurulu toplantısı yaptık değil mi?
Pazartesi günü, evet.
Pazartesi günü Muğla'da. Akabinde Ula'ya hareket ettik. Ula'da muhtarlarımızla bir araya geldik. Muhtarlarımızın sorunlarını, onların taleplerini dinledik. Şükürler olsun şu süreçte tabii Muğla olmanı, Muğlalı olmanın bir avantajı da var, onu söyleyeyim. Ankara e, nezdinde konuşuyorum. E, bizim e, bizim bir e, nasıl söyleyeyim torpilimiz var yani. E, Muğla deyince farklı bakıyorlar. Sağ olsunlar. Onun için de gerek e, Cumhurbaşkanlığımızın önderliğinde bütün bakanlarımız e, bizim taleplerimizi şu sıkıntılı süreçte bile tek tek karşılıyorlar. Bunu da zaten kazandığımız belediyelerin nasıl çehresinin hızla değiştiğini görerek sizler de bizzat tespit ediyorsunuzdur. Hakikaten çok güzel hizmetler alıyoruz. Allah razı olsun. Önce e, önce iktidarımızın başındaki büyüğümüz Cumhurbaşkanımızdan ve akabinde de onun ekibinden, kabineden, e, tüm bu davada gönül vermiş bütün sevdalı arkadaşlardan ve özellikle bizleri güçlendiren sizlerden Allah razı olsun. Önce hepiniz birbirinizi alkışlayalım dedim. Şimdi Ula'dan çıktık. Akabinde e, sanıyorum nereye gittik? Ortaca'ya gittik. O kadar yer dolaştım ki karıştırıyorum. Ortaca'da e, köyleri ziyaret ettik. Ortaca'da biliyorsunuz e, seracılık ön planda, domates seracılığı. Onların sıkıntılarını, sorunlarını dinledik. E, sonra oradan Köyceğiz'e geçtik. Köyceğiz'de yine arkadaşlarımızla, oda başkanlarımızla, muhtarlarımızla. Yani e, artık biz, zaten bizde şöyle bir alışkanlık var. AK Parti e, ilkesi şunu söylüyor. Biz seçim döneminde dolaşan bir siyasi parti değiliz. Biz her an dolaşan bir siyasi partiyiz. Her an vatandaşlarıyla hemhal olan, görüşen, birebir konuşan, onların dertlerini dinleyen kişileriz. E, hakikaten farklılığımız da bundan kaynaklanıyor. Bunu da bütün vatandaşlar görüyorlar arkadaşlar. Ben öncelikle e, göreve geldiğinden beri e, Emin Başkanım, ilçe başkanımıza sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. E, hakikaten hiçbir şekilde bizi hep gururlandırdı, onurlandırdı. Ankara nezdinde takip edilir bir durumdayız şu anda biz Milas olarak. Milas olarak ondan ve onun çok güçlü ekibinden ve sizler tabii destek veren bütün hanımefendilerden, bütün gençlerimizden, bütün beylerden Allah bin defa razı olsun verdiğiniz bu destekten dolayı. Siz burayı güçlendirdiğiniz, teşkilatı güçlendirdiğiniz takdirde bu ilçe teşkilatları ili güçlendirecek. İlle birlikte biz güçleneceğiz ve bizim bir dediğimizde iki olmayacak. Bugün olduğu gibi. Yarın da böyle olacak inşallah. Hizmetler arka arkaya akacak Allah'ın izniyle. Kıymetli kardeşlerim, yapılan hizmetleri görmemek için ya kör olmak lazım ya da son derece bu ülkeye ilgisinin, bağının kopmuş olması lazım. Bakın her tarafa projeler yağıyor. Şu kazandığımız belediyelere bakın. otuz yıldır, kırk yıldır C H P'nin elinde değil miydi bu belediyeler? Ne oldu? Ya ben ilk Ula'ya gittiğimde mahcup oldum. Vallahi billahi mahcup oldum. Dedim ki ya burası Ege bölgesinin bir ilçesi mi dedim ya. Böyle virane, böyle dökük. E, yatağın, yatağının yolundan geçerken görüyordunuz değil mi yatağının o perişan halini? Kim yönetti? Kim yönetemedi daha doğrusu bugüne kadar? kırk yıllık C H P zihniyeti. Bunlar bugüne kadar Atatürk, Cumhuriyet, laiklik bu sloganlarla götürmeye çalıştılar. Artık millet yutmuyor bunları, yutmuyor. Gerçekten yutmuyor. Çünkü Atatürk de bizim, Cumhuriyet de bizim, laiklik de bizim arkadaşlar. Bakın ben, ben öyle çok fazla siyasi, politize bir adam değilim. Beni tanıyanlar tanıyor belediye başkanlığımdan. Benim kapım herkese açık. Kimin ne derdi ihtiyacı varsa gücüm ölçüsünde Ankara nezdinde de bölge nezdinde de işte kardeşlerim de biliyorlar. Bütün gücümle çaba sarf ediyorum. İşleri oldurmaya çalışıyorum. Ve pek çok da hizmet yapıyoruz teşkilatlarımızla beraber.
Şunu söyleyeyim size. İşte bizim elimize geçen belediyeler. Gidin bakın. Ortaca'ya bakın. Her yer şantiye. Dalaman'a bakın. Efendim Yatağan'a bakın. Köyceğiz'e bakın. Ula'ya bakın. Gidin görün. Bir de C H P'nin elindeki belediyelere bakın. Onlara da alacağız. Onları da, onları da alacağız. Hiç çaresi yok. Hiç çaresi yok. Muğla'yı da alacağız. Millet uyandı artık. Uyandı artık. Sloganlarla bu iş yürümez. Hizmet, hizmet bekliyor millet. O hizmetin de kralını biz veriyoruz. Biz de vermeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Bu son günlerde elektrikle ilgili, elektrik faturaları ile ilgili e, ciddi bir rahatsızlık gündemde. Yani e, bu bana geldi tabii. Bunun gelmemesi mümkün değil. E, iki gündür Bakan Bey'le, Enerji Bakanımızla, bütün bakanlarımız çok kıymetli. Enerji Bakanımız da öyle. Hemen bir istişareye girdik. Hem telefonla görüştük, hem mesajlaşıyoruz. E, anlattım buradaki sıkıntıyı, sorunları. Bir sorun olduğunu, bir sıkıntı olduğunu onlar da farkındalar. Çalışmalar başladı ve ben de bunu en yakından takip ediyorum ve etmeye de devam edeceğim. Onu da söyleyeyim size.
Sağ olun.
Evet, hepinize hepinize sağlıklar diliyorum, güzellikler diliyorum. Ailenizde mutluluklar, huzur diliyorum. Ve Allah bu birliği, beraberliğimizi bozmasın diye dua ediyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.